Bugün e, Süper Beyaz Adventure oynuyoruz. Ayıcık. Çok güzel bir oyun. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadım. Çok güzel. Hatta neydi, sizin için bir şey yapacağım. Şey geçeceğim. C'ye geçeceğim. İlkten başlayalım. Siz de görün diye. Bak bu dökülmüş arkadaşlar. Sonra kaplumbağalar dönüşmüş şeye. Neydi? Bir canavara. Göreceğiz onu birazdan. Ha, bizimki uyandı. Dur ya. Arkadaşlar şöyle canımızı alalım. Hoppala. Aşağıda. Hoppala. B ile tutuyoruz arkadaşlar. Nerede? Hoppala. B ile bırakıyoruz. Ve yerleri gösteriyor arkadaşlar. Süper beyaz. Arkadaşlar bunlar kaplumbağaların kötü olduğu şey ama bize işlemiyor. Sadece iz bırakıyor ve yavaşlatıyor. Gördüğünüz gibi. Hadi. Şimdi kaplumbağaların yanına gideceğiz. Işınlanacağız. Hem arkadaşlar şuna basınca bir şey oluyor. Aha. Burası kaplumbağa köyü. Orada kötü şeyler oluyor. Aha uçtuk. Oyun güzel değil mi? Bunun belki devamları gelebilir arkadaşlar. Göreceksiniz. Hoppala. Seninle konuşmayacağım. Çünkü sizle oynamıyorken arkadaşlar neydi konuştum. Fazla yalanlı bir şey söylemedim. Aha. Hoppala.
Gitti. Arkadaşlar bunlar can da götürüyor. Bakın. Gördünüz mü? Şöyle gidelim. Şurada ne var acaba? Oraya gitmeyi istiyorum. Hoppala. Kaçırdım adamı böyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Geçelim. Şöyle. Hoppala. Hoppa. Arkadaşlar bir dakika. Diyorsunuzdur şuraya çık. Deneyelim ama şurada bir bariyer var. O yüzden çıkamıyoruz. Bir dakika yine deneyeyim. Gördüğünüz gibi çıkamıyoruz. Hayırdır. Diğer köye geldim. Şimdi Süper Beyaz adı veren Ture. Hayır. Aha. Arkadaşlar. Şu an top var değil mi? Tamam. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo böyle mi oynuyor? Arkadaşlar amına koyayım ya diyorum. Oyunu. Oyuna. Arkadaşlar düşünsenize. Neydi? Efsanevi bir arkadaşım geliyormuş. Çok da güçlü. Şaşal. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Ve beni neydi link atın. Her videomda neydi şey olabilirsiniz haberdar. Ne ne?
Bir şey çıkıyor ama ne? Ronaldo. Ronaldo, Lamine Yamal. Kırmızı Lamine Yamal. Ronaldo mavi gol. Ayıcık Ronaldo'nun hareketi. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan! Lan ayıcık Ronaldo tek vuruşta gol attı. Hoppala. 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 Lamine Allah atamıyorlar. Lamine Yamal gidiyor. Çıktı. Buradan atıyor Ronaldo. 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 Şöyle. Çıkmasın. La, Ronaldo da çık. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Ronaldo. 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 Evet, arkadaşlar birazdan kendi sahamı yapacağım. Hatta dur ya. Şuraya şey yapayım. Dilek yok diyorsunuz değil mi? Alın size şimdi dilek. Kendimiz bak. Kendi dileğimize şey yapalım. Bunlar Ronaldo'nun. Bu da dur. Bu da Lamine'nin. Şöyle. Arkadaşlar birazdan Minecraft videosu çekeceğim. Kaçıncı bölümdeyiz? Dördüncü. Haydi. Ronaldo. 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 Allah yapamadı. Allah. Ama. Aa, gol. Cool. Şöyle. Tamam arkadaşlar, bu kadarlık maç oynadığımız yeter. Aa, ne?
Neyse. Şu mu? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Of. Kardeşim. Ya git ya kardeş. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Bu hep önüme çıkıp videolarımı bozuyor. Ya. Destek merkezi. Ya destek merkezi merkezi de. Doldu. Doldu. Şöyle. Seni silelim kardeş. Kaldır. Tamam, sildik. Seni de silelim. Şu an. Arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz kötü bir şeyler oldu ama neyse. Yok tamam, ben gidiyorum. Kendi maç yerimizi yapacağız arkadaşlar. Daha da güzel oldu. Lan ben burayı görmedim. Aa, burada forma değiştiriyoruz. Bu ne lan? Oo. Oo. Kadarlık da büyük oldu. Oh, oh, oh. Arkadaşlar. Bu depolamayı daha şimdi. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Maalesef. Haydi videoyu bitireceğim. Şu şey çıkmasaydı bitirmeyecektik arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ve videomuz bitti ve güle güle.